Bugünkü ortamda gerçek boyutuyla 6 milyon 38 bin kardeşimiz işsiz ve perişandır. Gençlerimiz arasındaki işsizlik oldukça yaygın ve kaygı vericidir. Döviz giderinin döviz gelirinden fazla olduğunu gösteren cari işlemler açığı birikimli olarak 47 milyar 138 milyon dolar noktasındadır. Yoksulluk, gelir dağılımındaki adaletsizlik ve yolsuzluk artan bir trende sahiptir. Türkiye adı konulmamış bir ekonomik bozgun ve ricat hali yaşamaktadır. Vatandaşlarımızın ekmeği küçülmekte, cepleri boşalmaktadır. Buna karşılık AKP destekli bir zümre parasına para katmakta, servetine yenilerini eklemektedir. Uluslararası derecelendirme kuruluşlarının danışıklı dövüş not artırımları gerçek manzarayı saklamaya da yetmemiş ve yetmeyecektir. AKP iktidara geldiğinde Türkiye'nin brüt dış borç stoku 129,6 milyar dolardır. 2012 yıl sonu itibariyle dış borcun miktarı yaklaşık 2,5 katı aşarak 336,9 milyar dolara çıkmıştır. 10 yılda toplam borç miktarı 230 milyar dolardan yaklaşık 580 milyar dolara yükselmiştir. Bu veriler ışığında sormak lazımdır ki acaba Türkiye'yi borç tuzağına çeken hangi iktidar olmuştur? IMF'ye borcun kalmadığını söyleyen Başbakan, acaba Dünya Bankası'na yönelik artan borcu nasıl izah edecektir? 11 Mayıs 2005 tarihinde IMF'den alınan 6,6 milyon SDR, yani yaklaşık 10 milyar dolarlık borcu nereye koyacak, nasıl gizleyecektir? Başbakan onlar borçlandı biz ödedik derken hiç mi vicdanı sızlamamaktadır? Şayet hükümet 2005 yılında 3 yıl süreli 19. Standby anlaşmasını imzalamamış olsaydı şimdiye kadar IMF ile yollar zaten ayrılacak, borçlar 6 yıl önce sıfırlanmış olacaktı.
Uluslararası rezervleri Merkez Bankası'nın parası olarak görmek bir defa büyük bir cahilliktir. Merkez Bankası'ndaki rezerv para tutarı kısa vadeli dış borcun karşılığı olarak küresel para tacirlerine yönelik bir güvence akçesi ve sigortadır. Yani başkalarına sunulmuş garanti paradır. Bu rezerv Türkiye'nin dış kaynaklı borçlarına yönelik olarak tutulan bir rehin paradır. Rezerv miktarının yüksekliği Türkiye'nin yükümlülüklerinin artışına en bariz bir kanıttır. Başbakan kendi kasasıyla Merkez Bankası'nın kasasını karıştırmaktadır. Kendisine tavsiyemiz ekonomide bilir bilmez konuşmaktan, boşa atıp dolu tutma arayışından vazgeçmesi, eline hemen bir ekonomiye giriş kitabı alarak gizliden gizliye dersini iyi çalışmasıdır. Evet, teşekkür ederiz.